Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Yay burçları, yirmi yedi Ekim iki Kasım haftası adeta yaşam enerjinizi yeniden canlandıran, kalbinizdeki inancı ve motivasyonu güçlendiren bir dönem olarak öne çıkıyor. Gökyüzü sizin için bu hafta yeniden doğuşun, umutla dolmanın ve refahın filizlenme haftası diyor. Uzun zamandır aradığınız o içsel özgürlük duygusu, yaşamın sizi zorladığı alanlarda bile bir ışık gibi parlamaya başlıyor. Çünkü bu hafta hem finansal hem ruhsal anlamda yeniden toparlanma ve yükseliş dönemine giriyorsunuz. Yay burcu, doğası gereği inançtan, bilgiden ve geniş perspektiften beslenir. Sizler hayata hep biraz ilahi bir anlam yükleyerek yaklaşırsınız. İşte bu hafta o anlamın netleştiği, zihninizdeki sisin dağılmaya başladığı günler sizi bekliyor. Gökyüzü size bir fırsat sunuyor. Korkma, harekete geç. Çünkü yirmi yedi Ekim itibarıyla Venüs, Merkür ve Mars'tan gelen uyumlu açılar sizi cesaretlendirecek, iç sesinizi büyütecek ve geleceğe dair hedeflerinizde emin adımlar atmanız için destek olacak. Bu hafta sizin için sadece maddi zenginlik değil, içsel refahın da yeniden inşası anlamına geliyor. Ruhen güçlendiğinizde para, fırsat ve bereket enerjisi doğal olarak size akacak. Özellikle yirmi dokuz Ekim civarında Güneş ve Jüpiter arasındaki destekleyici etkileşim, yaşamınıza yeni bir yön kazandırabilir. Bu, bir iş fırsatı, uzun süredir beklediğiniz bir onay ya da kendi potansiyelinizi gösterebileceğiniz önemli bir dönüm noktası olabilir. yirmi yedi Ekim'den itibaren içsel olarak bir yenilenme dürtüsü hissedebilirsin. Artık aynı yerde kalmak değil, genişlemek istiyorsun. Bu enerji seni yeni kararlar almaya, hayatının kontrolünü ele geçirmeye itiyor. Ve bu defa fark şu, artık hem kalbin hem de mantığın aynı noktada birleşiyor. Bu da başarı enerjisinin en güçlü göstergesi. Finansal açıdan da oldukça bereketli bir dönem başlıyor. yirmi dokuz Ekim civarı Jüpiter'in hareketiyle birlikte kazanç kapılarında bir artış, beklenmedik bir gelir veya maddi bir kolaylık gündeme gelebilir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken nokta, harcamalarda aşırılıktan kaçınmak. Çünkü gökyüzü bir yandan bolluk verirken, diğer yandan dengeyi hatırlatıyor. Gelirini büyütmek istiyorsan, önce birikim disiplinini güçlendirmen gerekecek. Aşk hayatında ise içsel dinginlik ön plana çıkıyor. Eğer bir ilişki içindeysen, bu hafta birlikte geleceğe dair daha ciddi konuşmalar yapılabilir. Partnerinle arandaki bağ güçlenirken, karşılıklı anlayış derinleşiyor.
Bekar yaylar içinse otuz Ekim civarında kaderin dokunuşu hissedilebilir. Sosyal çevren, arkadaş grupları ya da ortak projeler aracılığıyla yeni biriyle tanışman mümkün. Bu tanışma, yüzeysel bir ilgiden çok daha fazlasını içerebilir. Kalbinde bir sıcaklık, ruhunda bir tanıdıklık hissedeceksin. Ruhsal olarak ise gökyüzü seni yeniden umutla buluşturuyor. Uzun zamandır iç dünyanda taşıdığın bazı endişeler, pişmanlıklar ya da artık olmayacak dediğin düşünceler bu hafta çözülmeye başlıyor. Çünkü Jüpiter'in enerjisi sana diyor ki, kendi potansiyeline inan. Kendini geliştirmek, yeni bir hobiye başlamak, eğitime yönelmek, seyahat planlamak veya sadece doğada vakit geçirmek. Bu hafta ruhunu besleyen her şey sana bereket olarak geri dönecek. Evrenin bu haftaki mesajı sana, sevgili yay. Zenginlik yalnızca cebinde değil, inancında başlar. Umut senin pusulan, refah senin yol arkadaşın olsun. Bu hafta kendine güven, kalbini dinle, fırsat kapılarını arala. Çünkü evren senin iyiliğin için çalışıyor. Cesur ol, çünkü bu hafta gökyüzü seninle. Zenginlik sadece bir sonuç değil, senin inancının yansıması olacak. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir, yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. yirmi yedi Ekim iki Kasım haftası. Yay Burcu Haftalık Yorumu. Sevgili Yay Burçları, yirmi yedi Ekim iki Kasım haftası, hayatınızda yeni bir vizyonun, yeni bir inancın ve yeniden doğan bir umudun haftası olacak. Bu hafta, evren adeta sizin dilinizden konuşuyor. Çünkü enerjiler artık sizin için açılım, genişleme ve zenginlik getiren bir döngüye geçiyor. Son aylarda yaşadığınız o içsel karmaşa, belki de sizi yönsüz hissettiren o belirsizlikler artık yerini netliğe, ışığa ve berraklığa bırakıyor. Bu hafta hayatınıza yön veren büyük fikirler, sürpriz gelişmeler, şanslı karşılaşmalar ve güçlü sezgiler ön planda olacak. Yay burcu, zodyağın umut taşıyıcısıdır. Siz yaşamı sadece yaşamak için değil, anlamak için var oldunuz. İşte bu hafta, o anlamın yeniden doğduğu, hayallerinizin somut biçim kazandığı, zenginlik enerjisinin sizinle buluştuğu bir haftadır. Bu dönemde kendinizi sanki uzun bir tünelden çıkarak güneş ışığına kavuşmuş gibi hissedebilirsiniz. Bu ışık sadece maddi kazançları değil, aynı zamanda ruh zenginliğini, aşkın yeniden canlanışını ve yaşam sevincinizi temsil ediyor. İş ve kariyer fırsatlar gökyüzünden yağıyor. Cesaret senin anahtarın. Kariyer açısından yirmi yedi Ekim iki Kasım haftası sizin için önemli bir sıçrama noktası.
Bu hafta Jüpiter'in etkisiyle birlikte fırsat enerjisi güçlü bir biçimde devrede. Yeni iş teklifleri, beklenmedik proje gelişmeleri, hatta yurt dışı bağlantılı şanslar gündeme gelebilir. Uzun süredir beklettiğiniz bir proje, ertelenen bir görüşme ya da askıya aldığınız bir hedef bu hafta yeniden canlanabilir. Artık geri planda kalma dönemi bitiyor. Siz sahneye çıkıyorsunuz. Bir yöneticiyseniz ekibinizi yeniden motive edecek. Bir girişimciyseniz büyük bir yatırım fırsatını değerlendireceksiniz. İş arayan yay burçları için de bu hafta şans kapılarının ardına kadar açıldığı bir dönem. Güçlü bir iletişim trafiği, yeni fikir alışverişleri, yeni işbirlikleri. Tüm bunlar haftanın ilk üç gününde ivme kazanacak. Özellikle yirmi dokuz Ekim civarında kariyerinizde size ilerleme sağlayacak bir haber alabilirsiniz. Bu haber hem maddi hem manevi olarak sizi güçlendirecek. Ancak evren bir konuda uyarıyor. Kariyerinizde hızla yükselirken sabırsızlık tuzağına düşmeyin. Yay burcu olarak bazen sonuç odaklı davranabiliyorsunuz. Bu hafta sabır, istikrar ve stratejik düşünme zenginliğinizi kalıcı hale getirecek. Para ve zenginlik, bolluk enerjisi hayatına akıyor. Zenginlik, bu hafta sizin etrafınızda dönüyor sevgili yay. Evren, adeta bolluk bilincini aktif hale getiriyor. Bu, sadece parayla değil, şans, ilham, yardımseverlik ve fırsat enerjileriyle birlikte geliyor. Geçmişte yaptığınız bir yatırım, verdiğiniz bir emek veya bir iş ilişkisi bu hafta kazanç olarak geri dönebilir. Bir borcun ödenmesi, maaş artışı ya da beklenmedik bir finansal destek gündeme gelebilir. Bu haftanın finansal teması, kazanç bilinci. Yani kazancınızı sadece almak değil, doğru yönlendirmek ve büyütmek de önem kazanıyor. Jüpiter'in etkisiyle birlikte özellikle yurt dışı, eğitim, sosyal medya, yayıncılık veya dijital işler üzerinden maddi kazançlar elde edebilirsiniz. Ayrıca bir hedefiniz varsa, örneğin kendi işinizi kurmak, eğitim almak, bir seyahate çıkmak, evren sizi bu yönde destekliyor. Ama bir uyarı. Bu hafta aşırı harcama eğiliminiz olabilir. Nasıl olsa gelir artıyor düşüncesiyle gereksiz masraflardan kaçının. Gerçek refah sadece kazanmakla değil, kazancını yönetmekle olur. Aşk ve ilişkiler, ateşin yeniden doğuşu, duyguların derinliği. İşte geldik bu haftanın kalp bölümüne. Aşk, bu hafta Yay burcu için gökyüzünün en parlak yıldızı. Venüs'ün sıcak etkisiyle birlikte kalbiniz yeniden tutkuya, bağlılığa ve romantizme açılıyor. Eğer bir ilişkiniz varsa, bu hafta partnerinizle aranızda hem derin bir duygusal yakınlaşma hem de yeniden bir bağ kurma enerjisi var.
Son haftalarda yaşadığınız küçük kırgınlıklar, iletişim sorunları veya duygusal mesafeler bu hafta yerini anlayışa bırakıyor. Bu, ilişkinin yeniden doğuş haftası. Ayrıca partnerinizle birlikte geleceğe yönelik planlar yapmak, hatta uzun vadeli taahhütlerde bulunmak gündeme gelebilir. Evlilik, taşınma, aile kurma, hatta birlikte bir girişime adım atma. Tüm bu temalar bu hafta gökyüzü tarafından destekleniyor. Yalnız yay burçları içinse hayat sahnesine sürpriz bir aşk girebilir. Bu kişi hem zihin hem ruh düzeyinde sizi derinden etkileyecek biri olacak. Belki bir sosyal ortamda, belki bir yolculukta ya da dijital bir iletişimle tanışabilirsiniz. Ama bu tanışma sıradan olmayacak. Çünkü bu kişi hayatınıza neden değil, anlam katacak. Evren diyor ki, bu hafta aşk sadece kalbi değil, ruhu da büyütür. Sağlık ve yaşam enerjisi, ruh ve beden uyumu dengeleniyor. Sağlık açısından bu hafta bedeniniz size yeni bir ritim kazandırıyor. Geçmiş haftalarda yorgunluk, uykusuzluk ya da motivasyon eksikliği hissettiyseniz, şimdi enerjiniz toparlanıyor. Mars'ın destekleyici etkisiyle birlikte fiziksel dayanıklılığınız artıyor. Bu da hem iş hem özel yaşamda sizi daha dinamik ve üretken kılacak. Yay burcu doğası gereği hareketi sever. Bu yüzden bu hafta egzersiz yapmak, açık havada vakit geçirmek, doğayla temas kurmak size iyi gelecek. Ayrıca zihinsel dinginlik için meditasyon veya kısa seyahatler oldukça faydalı olabilir. Fakat dikkat etmeniz gereken konu, stres kaynaklı mide ve kas gerginliğini. Duygusal baskı altında kaldığınızda bedeniniz tepki verebilir. Bu nedenle içsel huzuru korumak en önemli sağlık anahtarınız olacak. Unutmayın, sağlık sadece bedenle değil, düşünceyle de ilgilidir. yirmi yedi Ekim iki Kasım haftası, sevgili Yay, senin için vizyonun yeniden doğduğu hafta. Hayat seni yeniden umutla, cesaretle ve inançla donatıyor. Yeni planlar yapıyor, geleceğe dair adımlar atıyor ve ben yeniden başlıyorum diyorsun. Bu hafta hayatın her alanında genişleme teması hakim. Yeni insanlarla tanışabilir, yeni eğitimlere başlayabilir, seyahat planı yapabilir ya da yaşam hedeflerini yeniden düzenleyebilirsin. Evren senden sadece bir şey istiyor. İnan. Çünkü inanmak senin en güçlü silahın. Ne zaman inandın, o zaman kazandın. İşte bu hafta o inanç enerjisi yeniden seninle. Bu hafta evren sana diyor ki, ufka bak, çünkü orada seni bekleyen yeni bir mucize var.
Refah sadece cebinde değil, artık kalbinde de yeşeriyor. Zenginlik, umut ve yeni başlangıç enerjisi seninle birlikte ilerliyor. Aşk hayatında sıcaklık, kariyerinde başarı, sağlığında denge, ruhunda huzur. Hepsi bu hafta senin yanında. Bu dönem bir dönüm noktası. Çünkü artık sadece hayal eden değil, gerçekleştiren bir yay var sahnede. Evrenin ışığı seni sarıyor, sevgili yay. Unutma, bu hafta sadece bir şans haftası değil. Bu, senin kendi kaderini yazma haftan. Ve bu kez hikayenin adı: Refah, Zenginlik ve Umut.